Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşı. Bugün sizlerle beraber size yani bilgi verici oyuncakları göstereceğim ve anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Geçen videomda Adopt Me videosu nasıl Adopt Me'de hile bug'lar falan da i, i butonuna koydum. Bir de videonun sonunda e, şey koyarım. Kartlar olarak. Şimdi ben size ilk önce kendimi tanıtacağım. Her şeyi tanıtacağım. Okuduğum kitapları göstereceğim. Adı Melih Tuğda Çağrı Çebeci. E, bunu yazarı bana verdi kendisi. Bunu verdi. Almıştı ve bana hediye etti bu kitabı. Tabii bütün sınıfa hediye etti. Şimdi size iki, bir tane benim oynadığım oyunları yani e, oynuyorum. Oyun olarak zaten çekmiştim. Roblox oynuyorum. Among, Among Us oynuyorum. Hmm, bu kadar oynuyorum. Peki. E, peki bana sormuşsunuz program nereden uygulamalara montaj yapıyorsun yani? InShot diye bir uygulama var. O uygulamadan siz, siz de indirin, size de öneririm. Gerçekten efsane. Şimdi size oynadığım oyuncakları göstereceğim. Gitti. Ee, ben bu oyunu çok seviyorum. Geçen sefer aldım ve gerçekten çok sevdim bu oyunu. İkinci benim ben daha çok böyle zeka oyunları oynarım. İkinci oyunu da göstereceğim. Smart Cubes. Böyle bir oyun. Oyunu ben direkt böyle özet geçeyim. Oyunda otuz adet bardak var. Bir böyle de bir kart var. Ee, kaç tane kart olduğunu bilmiyorum. Kartlarda şekiller var. Bunun gibi. Bu bardaklarla kartların şeklini yapacaksınız. Ee, kişiler her bardak, her bardaktan bir adet alıyor. Bakın. Bir tane alacaksınız. Hepsini böyle üst, üst üste dizdikten sonra da oyun oyun başlıyor. Sonra e, tren zile basıyor. Ve o kartı alıyor. Yanına koyuyor. Böyle bir oyun. Bu kadar. Evet, şimdi geçelim diğer oyunumuza. Kızma birader. Arkadaşlar bu oyun böyle böyle ne bileyim böyle eğlenceli bir oyun ama daha fazla böyle akıl ister. Az önceki hız daha fazla I Q ister. Oyunda böyle e, piyonlar var. Aynen piyon, piyonlar var. Bakayım. Bakın. E, her birini her birini alırsınız. Mesela siz sarı mısınız? Sarısın. Sarıyı aldınız. E, kırmızı, sarı, mavi ve yeşil olarak ayrılıyorlar. Bakın şu dördü. Şu dört renk. Arkadaşlar bakın. Mesela altı tutturdunuz. Diyelim ki şeylerle altı attınız ve altı tutturdunuz. Tutturduğunuzda karakterinize yani e, piyonunuzu çıkarabiliyorsunuz hapisten. Ve onu, ve onu böyle bir tane kare, karede yürütüyorsunuz. Ee, bir tane e, koruma yeri var. Oraya girdiriyorsunuz kendi rengini. Ben çok anlatamadım ama bu geçtiğim için başka bir videoda anlatırım.
Geçelim diğer. Oyunda öyle kaç adet olduğunu bilmiyorum ama hatırlamadım yani saymadım hiçbir zaman. E, oyunda böyle bir, bir sürü piyon var. Siyah ve beyaz olarak. Her zaman siyah beyaz gelmek zorunda değil. Bazen farklı renklerle de gelebilir. <laughs> Bu piyonlar sizin bazen hatta en iyi zeka oyunu bence. Ben bayağı oynuyorum bu satrancı. Güzel bir oyunda. Böyle bir tane böyle şey koyuyorsunuz. Piyonlarınızı unutmak için bir tane saha koyuyorsunuz. Saha dedim ama işte saha. Arena falan. Ee, koyuyorsunuz ve satrançlarınız önde her zaman piyon olur. Her zaman şey olur. Bu piyon olur. Piyonu sadece bir, birinci aşamada iki kere, sonra devamlarda da bir kere yürütebiliyorsunuz. Böyle bir oyun. Şimdi at var. Ben bir ara anlatırım ya ben bu zeka oyunlarını. Şimdi değil. Şimdi özet geçmek zorunda kalıyorum çünkü video süresi çok uzun olur. Diğer oyunumuz Dark. Koskoca bir Dark. Ee, şeyleri getirmek istemedim. Ama Dark. Dark'larda böyle herkes anlar zaten. Böyle bir tane şeyler olur. Böyle ok gibi bir şey. Onları buraya atarsanız ve kaça isabet ettiğinizi görürsünüz. Burada da aynı şey geçerli. Burada da bunu bu tarafa da atıyor. İster bu tarafa. Bunu daha çok böyle çevirmek için kullananlar var. Üstünü süsleyip. Bazıları da e, süslemeden yap- yapanlar da var. Son olarak Dark'tı zaten. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla böyle videoların ge- gelmesini gerçekten istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın. Evet, burada ve burada iki tane video var. Burada da bir tane yuvarlak var. Buna, buna, buna basıp abone olabilirsiniz. Buradaki iki videoda, iki videoda da buradaki videoda ben <laughs> ee, bir tane efsanevi, bir tane de kromatik savaşçı çıkarmıştım. Bu videoya tıklayıp şey yapabilirsiniz. Burada benim burada da Brawl Stars'taki bütün oynatma sekmeleri var. Bu kadar e, bu kadar video yeter. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradaki yuvarlak butonundan abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki sağ ve sol videolardan da videolarıma girebilirsiniz. Hoşçakalın.